Salangayo. Hayır.
사랑해요.
Salangayo.
사랑해요.
Salangayo. Annyeonghaseyo.
Merhaba.
Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Ya bu çocuk ne böyle ya? Annyeonghaseyo.
Merhaba.
Kun kampo. Siktir lan. Kun pampo.
Altın aptal.
Kim pampu.
Kimbap'ı topla.
<laughs> Oğlum konuşuyorum lan. Manga ma ming ma. Manga ma ma. Manga ma mo.
Ne?
Oğlum ben Korece biliyorum lan, az siktir. Nga fokan takati.
Piyangoyu birlikte kazandım.
<laughs> Az siktir. <laughs> Tiga ka, tiga ka.
Eğer koşarsam gitmez.
<laughs> Oğlum bu nasıl bir şey lan? Siz ne sandınız bu çocuğu? Siz bu çocuğu ne sandınız, ne sandınız? Ne sandınız lan? Beni bir şeye benzetemediniz mi oğlum? Yıllardır sizden gizliyordum ben bunu. Al. <laughs> İtalyanca. İtalya. Italiano. Ciao, mi chiamo Mert. Come ti chiami?
Merhaba, benim adım Bok, senin adın ne?
Bu ahlaksızlığı kabul edemem bu arada. Bu ahlaksızlığı kabul edemem. Bu ahlaksızlık kabul edilemez. Bu ahlaksızlık gerçekten kabul edilemez. Ben bunu kabul etmiyorum. Quanti anni hai?
Kaç yaşındasın?
Io dodici anni.
on iki yaşındayım.
on iki yaşında öğrenmiştim, o yüzden on iki diyorum. <laughs> Io ventuno anni.
Ben yirmi bir yaşındayım.
Ventuno uno, due, tre, quattro, cinque, sei. Ventisei mi amına koyayım? Io ventisei anni.
Juventus'ta altı yıl.
Io ventisei anni.
yirmi altı yaşındayım.
Çocuk İtalyancayı da çözmüş amına koyayım ya. Vallahi çözmüş ya. Allah Allah, Allah Allah. Gel baba Almanca. Karabük. <laughs>
Birlikte büyük.
Karabük Üniversite çok güzel.
İyi bir üniversite zamanı.
Karabük Üniversite Hatunlar Can.
Was ist das denn? What a rein!
Silvan Mirat Atnayan.
Fucking fucking!
Allah'ım yarabbim ya. Was ist das?
Bu nedir?
Fikedi.
Siktir git seni.
Ich liebe dich.
Seni seviyorum.
Ah,
İle.
Neyle amına böyle bir şey demedik. Gel şimdi. Bu, niye konuşması yok bunun amına koyayım? <laughs> Oh, сука, блядь, давай.
B yıldız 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 hadi.
Сука, блядь, форка.
Suko.
Сука, покара, так по.
Bakar'ın müziği.
Allah Allah. Ne kadar para peki bro?
Kedi üzerinde.
Koreceyi sevdim ben, Koreceyi çözmüşüm ha. Koreceyi harbi çözmüşüm bu arada. Onu da bayağı konuştum ya.
Gülmek. Merhaba. Git.
Allah Allah. Ben bunu harbiden git demek istesem böyle derim. Kaka. Kaka. <laughs> Yap bir daha amına kodum çocuğu. Hah. Evet eğlendik neyse. Sen nesin be eyvallah kardeşim. İzle şimdi. Ganalı sana gelsin. Sizin dil yok mu amına koyayım burada? Ganaca yok. Ganaca. Gana. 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 Ganalı sizin dil ne diye geçiyor amına? Ganaca değil mi oğlum? Ganalı? Karabük. <laughs> O güzel oldu o Karabük kısmı. Hausa ya Davidine. O ne demek amına koyayım? Ha Hausa. Tamam pardon pardon. Ganalı bir şey diyordun sen. Ne diyorduk lan biz? Sizin dilde ne diyorduk? Öbürü öbürü. Tvi. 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 Aa bunu dinletmiyor ya Ganalı. Benim niye chatim yanında açık değil?
Selamlar, aleykümselam. Abi ses gitti. Yo, sesim var. T V yoksa nedeni? T V yok, House'a olur. Ama House'a ses vermemişler. House'a konuşma hakkı tanımamışlar. Oğlum bir şey diyeceğim ya. İspanyolca yazıyorum çıkmıyor amına koyayım. Ha şimdi çıktı. Hola ese mala madre.
Merhaba o kötü anne.
Mierda.
M yıldız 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 yıldız.
Ya çevirmiyor, çevirmiyor, ço çevirmiyor. Ue de puta.
Orospu çocuğu.
Puta mala madre.
Lanet olsun kötü anne.
<laughs> Ferhat Aydın hoş geldin. Hola mi Mert.
Merhaba canlı Mert.
Eyvallah, teşekkür ediyorum. Abi Japonca dene. Konnichiwa arigato. Tamam hemen deneyelim kardeşim. Seni mi kıracağım? Arigato.
Teşekkürler.
Konnichiwa. Konnichiwa.
Merhaba.
Konnichiwa baka.
Merhaba dünya aptalı.
Efendim diyorlar ki bu güzel davet için çok teşekkür ediyorlar.
Global adam oğlum, demek ki ben anlaşmak istesem beni anlayacaklar yani bunların hepsinde. Hepsinde anlayacaklar beni. Ferhat Aydın hoş geldiniz tekrardan. Rusça denedik oğlum.
Aptal salak.
<laughs> Bak. Bak. Anladın mı? O siniri verince o, <laughs> o siniri verince bak direkt döndü yani bu iş buraya. Demek ki ben gitsem orada bunu desem oluyor yani. Onu sinirsiz söyle. Maka chaka ma, taka taka.
Bakaka çaka taka taka.
İngilizce. <laughs> Kardeşim ya. İngilizceyi de buradan yapmıyor ki ya. İngilizce. Hello guys, welcome to my stream.
Merhaba arkadaşlar, yayınıma hoş geldiniz.
Now we are online on Kick and uh, I'm going to do a fucking scary fucking fucking shit.
Novia Kick'te çevrim içi ve ben çok korkunç bir sikiş yapacağım.
Now we now we are online on Kick and I'm going to do scare night, <laughs> horror night, horror night, horror night.
Artık Kick'te çevrim içiyiz ve cumartesi gecesi korku gecesi yapacağım. Cumartesi gecesi korku gecesi.
Yürü git amına koyayım ya. Bir sikimden anladığın yok. Bedava bedava konuşuyor.
Today is going to be so scary and I have some horror games in my Steam library, like Chilla's Arts games.
Bugün çok korkutucu olacak ve Steam kütüphanemde Chillax oyunları gibi başka oyunlar da var.
You're asking about Alan Wake? Oh my god, fuck this fucking shitty game.
Yüksekliği soruyorsun, aman tanrım lanet olsun.
Karabük.
Vurdular.
<laughs> Karabük Üniversite.
Arap Üniversitesi.
Hayır ya, ne alaka ya? Karabük Üniversite.
Arap, iyi sonuçlar.
Tövbe tövbe, bu dil neymiş bu Amharca dili ya? <laughs> Karabük vurmuşlar. <laughs>